Bir millet iki devlet şiarıyla Azerbaycan'ın milli lideri Haydar Aliyev ve Türkiye Cumhuriyeti'nin 101. Yıl dönümü programına hepiniz hoş geldiniz. Çağdaş Azerbaycan'ın kurucusu ve kurtarıcısı Ulu Önder Haydar Aliyev, Türkiye ile Azerbaycan arasındaki ilişkileri her zaman büyük önem vermiştir. Haydar Aliyev'in temelini attığı bu ilişkiler günümüzde de devam etmektedir. Azerbaycan bağımsızlığını kazandığında bağımsızlığını ilk tanıyan ülke de yine kardeş Türkiye'miz olmuştur. 2021 yılında Karabağ'ın işgalinden son bulmasıyla sonuçlanan 44 günlük Vatan Savaşı'nda Türkiye tek yumruk olarak bizim yanımızda yer almış. İşgalden sonra Karabağ'ın imarı ve inşasında da Türkiye kardeş ülkenin yanında yer almıştır. Bütün bunlar kardeşliğimizin yansımasıdır. Sözlerime Şuşa'nın işgalinden kurtarıldığı gün Cumhurbaşkanımız Sayın İlham Aliyev'in babası merhum liderimiz Haydar Aliyev'in mezarı başında söylediği şu cümleyle son vermek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız şöyle arz etti ki, ne mutlu bana ki ben baba vasiyetini yerine getirdim. Şuşa bizimdir, Karabağ bizimdir.
Haydar Aliyev'in dehasıyla şekillendirdiği politikaları sonucunda Rus ve Ermenilerin 200 yıllık projesi engellendi.
Biz Azerbaycan'da gençlerimizle de sizlerle de hep gurur duyduk. Başarılarınızla gurur duyduk. Ülkenizi çok iyi temsil ettiğinizi görüyoruz. Kendi içinizdeki birlik beraberlik bizleri de mutlu ediyor. Biz her zaman sizlerin yanındayız.
Mustafa Kemal Atatürk'ün, büyük önderimizin söylemiş olduğu Azerbaycan'ın sevinci sevincimiz ve kederi kederimiz anlayışıyla bugün Karabük Azerbaycanlar Dayanışma Kültür ve Sanat Derneğimizin düzenlemiş olduğu böyle bir etkinlikte sizleri aramızda görmek bizleri fazlasıyla sevindirdi. Her birinize ayrıca teşekkür ederiz. Azerbaycan'ın zor döneminde Ümumi lider Haydar Aliyev hem vatandaşların, halkın daveti ve Ebu'lfez Elçi Bey'in isteğiyle Azerbaycan'a geldi. Ve ilk Cumhurbaşkanlığı seçim sonrası yemininde her bir şahsın milli mensubiyeti onun gurur kaynağıdır. Ben her zaman gurur duydum. Bugün de gurur duyuyorum ki ben Azerbaycanlıyım diyerek bizlerin gurur duyduğu ülkedir Azerbaycan.
Nə yatmısan, qoca vulkan, səninləyəm. Ayağa dur Azərbaycan, səninləyəm. Səndən qeyri biz hər şeyi bölə bildik. Səndən qeyri biz hamımız ölə bildik.
Sen bu çetin zamanda gücümüz, kuvvetimiz. Sen bizim bu dünyada en büyük servetimiz. Milletin imzası var imzaları içinde. Sənə halaldır halal ülvi məhəbbətimiz.
Hatta da körükle suretini kazırdı, şirin sədaqətini tarihlere yazırdı. Garip bir hezerliyem Köroğlu'nun nigarı, Nebiye Hecer olup dolanmışam dağları.
Azerbaycan erimez, Azerbaycan bölünmez. Bir ülke katan bayrak bir daha yere enmez.
Özlemi var benim doğma diyar, gözlerinde o bir bahar, geleceğe ışık saçar. Kurban olum Azerbaycan, bu müqəddəs torpağına, axı yiğit evladına, qoy sevinsin hər bir ana. Kurban olum Azerbaycan, bu müqəddəs torpağına, axı yiğit evladına, qoy sevinsin hər bir ana.